MİAD Hukuk ve Danışmanlık Bürosu Avukat Doktor Mehmet Emin Tatlıpınar ekranlarınızda.
Herkese merhaba değerli izleyenler. Stüdyomuzda Mehmet Bey var. İsterseniz sohbetimize başlayalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben emekli subay, şimdi avukat Mehmet Emin Tatlıpınar. Aslen Aksaraylıyım, lakin Ankara'da doğdum ve büyüdüm. Aynı zamanda Ankara MİAD Hukuk ve Danışmanlık Bürosu'nun kurucu ortaklarından birisiyim. Müvekkillerimize birçok alanda ve birçok konuda avukatlık ve hukuki danışmanlık hizmeti vermekteyiz. Devletin birçok kademesinde ve kritik görev yerlerinde uzun yıllar hizmet verdim. İnşallah yakın zamanda da siyaset hayatına atılıp bu hizmete kaldığım yerden devam etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Efendim stüdyomuzda Mehmet Bey'i ağırladık. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle bizden ayrılmayın.